Adamın Dibi kanalına.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ne oynuyoruz babacığım?
RedBall 4 serimize devam ediyoruz. Ve oğlum bugün yanımızda kim var?
Harry Potter'daki Hedwig.
Woohoo! Adamın dibini ziyarete gelmiş.
Bizimle videoya çıkmak istemiş, öyle söyledi bana.
Evet arkadaşlar, Hedwig ve biz sizin yeni yılınızı kutluyoruz. Yeni yılda çok güzel videolar çekeceğiz. Siz de bize abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bölümleri izlemiştik.
Aa,
Şimdi bakalım hikayeye devam ediyoruz.
kareler aya gidiyor dünyadan.
Hedwig de seni heyecanla izliyor. Bakalım Hedwig bu dünya.
Ayı kare yaptı kareler.
Aa, nereye geldik adamın dibi?
Bak. Aya.
Ayda ne işimiz var ya? Nasıl nefes alacağız? Hedwig sen ne düşünüyorsun?
Vik vik.
Hedwig anlamadı arkadaşlar. O Hogwarts'tan yeni geldi. Adamın dibiyle tanıştı ve adamın dibine izlemeye başladı. Hadi bakalım adamın dibi. Hedwig'i biraz şaşırt. Bak Hedwig sen geçince ne yapıyor? Alkış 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 yapıyor.
Evet. Sarılmayacak mı? Ay sarılıyor da.
Evet adamın dibi. Herhalde oynadığımız en zor bölüm bu olabilir.
Yo.
Gerçekten zor, baksana.
Bundan daha zorları da var.
Var mı? Ben tabii görmediğim için bilmiyorum.
Diğer haritada patlayıcı kareler var.
Allah Allah, gerçekten mi?
Patlayınca dikenleri sıkıştırıyor. Diğer haritada, mağaralarda.
Hadi bakalım. Oo, yıldızları toplamaya devam ediyor adamın dibi.
Bunların Ay Savaşı bu mağaraların yanında hiçbir şey.
Evet, düşünsene uzaydasın. Çok heyecanlı, oksijen az. Yer çekimi gerçekten yok.
Geçtim.
Bravo! Hedwig bravo yapıyor. Hedwig çok heyecanlı, baksana neler yapıyor.
Evet.
Bak adamın dibi, adamın dibi. Geç bu bölümü, geç bu bölümü. Bu bölümü geçersen belki Hedwig sana bir sürpriz getirir yeni yılda.
Ne getirir?
Bilmiyorum, çok istediğim bir şey getirir belki.
Benim çok istediğim bir şey var mı ki?
Var, yeni yeni oyunlar belki istersin. Onlar gelir.
Ya
Biz de yepyeni videolar çekeriz. Şimdi
zaten çok pahalıydı.
evet arkadaşlar, adamın dibi tehlikeli lazerlerin üstünden atlıyor. Bu aya bu lazerleri kim yerleştirmiş adamın dibi ya?
Yo, nereden bileyim ben?
Ne bileyim ben diyor adamın dibi. Hiçbir şey bilmediğini söylüyor.
Sanki aya bunları ben yerleştirdim.
Hop, bütün yıldızları alıyor.
Evet, kaç.
Alkış. Bu ne ya? Burada da mı siz varsınız Kare Ninja Bosslar?
Ya ben ona minnoş diyordum.
Çarpıldın, ne oldu he? Hop.
He, sen onlar minnoş diyordun. Çarpılmadım. Şimdi 49. seviyedeyiz. Baba ne düşünüyorsun?
Vallahi bence sen bir çırpıda bu bölümleri geçersin. Hedwig de var ya, bence sen bir gaza gelirsin. Hedwig'i etkilemek için hepsini geçersin. Hiç de yanmazsın.
Evet.
Bu mümkün mü?
Bu mümkün.
Nasıl mümkün ya? Bence çok zor.
Birazdan onu etkileyeceğim.
Kimi etkileyeceksin?
Hedwig.
Hedwig zaten bu dünyada her şeyden etkileniyor.
Nasıl ya?
Hogwarts'tan sonra burası ona... Muggle'lar çok değişik geliyor ona, Muggle'lar. <laughs>
Muggle'ın ne olduğunu biraz bahseder misin? Bilmeyenler var.
Sihir dışı olanlara Muggle deniyor arkadaşlar.
Yani büyücü olmayanlara.
Büyücü olmayanlara. Hedwig kafasında falan uçuyor ya. Her yerine gidiyor Hedwig. Tın tın, bak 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 nasıl uçuyor adamın dibi. Bak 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 sana yardım ediyor. <laughs> Bak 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 bak.
Ama oynamayı bilmiyor ki oynar.
Seni izliyor işte. Oynamayı bilmiyor ama seni izliyor.
Babama bu haritanın ilerleyen bölümlerinde ters alacağız.
Hadi bakalım. Adamın dibi seviye 50'ye geldin.
Aa!
Hayda uçuyoruz.
Aa!
Allah, çarpıldın.
Hedwig üzülecek mi? <laughs> Üzüldü.
Adamın dibi. Üzme hadi ya. Bu canı üzme.
Aa!
Dikkat adamın dibi.
Ama tüm yıldızları alamadım.
Yes. Çak.
Tüm yıldızları alamadım.
Bir şey olmaz ya. Ne olacak? Canı sağ olsun. Toplamaya devam. Bu ne? Adamın dibi.
Aa!
Oo, lazer atan boss. Zıpla. Allah.
Lazer iki kere lazer attıktan sonra ölüyor.
İkinci. Ne oluyor?
Ölüyor.
Ölüyor. Tamam, biraz sen anlat işte arkadaşlarına. Bunu oyna.
Arkadaşlar bu ayı bunlar, bu hain minnoşlar karaya çevirdi. Şimdi ne yapacağız kim bilir, bunlar bize ne işkenceler edecek.
Evet, ne işkence edecek adamın dibi. Hiçbirine izin vermeyecek. Adamın dibi ilkinde zıplıyorsun. İkinci zıpladığında kendi mi patlıyor?
Az süreli.
Hedwig alkış yapıyor bak. Süreye alkışlıyor. Tık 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 tık. Ne zaman patlayacak? Hayır.
Geçtim.
Geçtin mi? Bak çok sevindi Hedwig.
Alkışlasın mı?
Alkışladı ve sana sarıldı.
Ha.
Heyecanla seni izlemeye devam ediyor. Evet arkadaşlar.
Oh!
Adamın dibi lazerlerden kurtuluyor.
Lazerler artık benim için çocuk oyuncağı.
Easy peasy lemon squeezy diyor.
Oo, hızlandırma. Ama nasıl geçeceğim?
Bayraklardan da geçti. Sporcumuz adamın dibi. Zıplıyor, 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 zıplıyor. Lazerlerden kurtuluyor.
Oo.
Oo!
Nereye gidiyorsun?
Basket.
Basket olmadı ama ne oldu? Bir daha mı yapacağım?
He, nasket aldı.
Nasket oldu arkadaşlar. Basket olmadı. Bu sefer olacak mı? Dikkat et.
Aa.
Aa, yine olmadı. Aa, bak böyle yapıyoruz aynı anda. Aa, aa, olmadı arkadaşlar ya.
<laughs> Bu sefer geçeceğim.
Üçüncü hakkında adamın dibi gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Ya nasıl?
Aa.
Nasıl?
Aa, niye böyle oluyor?
Nasıl gidemem?
Hedwig çok şaşırdı arkadaşlar. Kıvanç'a şimdi havada yardım edecek. Adamın dibine yardım edecek. Öyle bir karar aldı. Hadi adamın dibi, hadi hadi. Şşş. Hadi bak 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 bak, nasıl gördün mü?
Evet!
Eliyle ittirdi, hava yaptı, rüzgar yaptı ve geçtik.
Sağ ol Hedwig.
Adamın dibi.
Aa!
Ay.
İzinme.
Tamam tamam, üzülmez. Sen hızlı hızlı geç, arkadaşlarını kare yapıyor olabilirler. Sen onu unuttun herhalde.
Yapamazlar zaten. Onların arkadaşlarımı kaçabildikleri yeri ben zaten paramparça ettim. Patladı.
Aa, fabrikayı mı diyorsun?
Evet, karanlık fabrika yok artık.
E peki şimdi ne olacak?
Şu anda onlar arkadaşlarımı bir kötü bir şey çevirmeden şey yapıyorlar.
Daha kaç bölüm var adamın dibi? Biz arkadaşlar ne zaman ulaşacağız? Yeşil yollardan zıplaya zıplaya geçiyor. Kendisi de farkındaysanız çok motive, hiç konuşmuyor. Görevini yapmak için.
Baba eğer uzun bir süre konuşmazsak sesimiz değişebiliyormuş.
Gerçekten mi? Daha mı kalın çıkıyormuş?
Evet. Farklı bir sesimiz olur.
Alkış.
Sonunda.
Alkış. Hadi adamın dibi. Geçersin, geçersin. Adamın dibi. Adamın dibi, bir şey soracağım. Bu bölümde de boss var mı bölüm sonunda?
Var. Bu bölümün değil. Bu bölümün boss'u yok mu? Ha, bu haritanın var.
Ayda yer çekimine meydan okurcasına efsane hareketler yapıyor.
<laughs> Meydan
Adamın dibi, uzayla ilgili bize vermek istediğin bir bilgiler var mı?
var. Güneşin aslında yeşil ya da beyaz oldu.
Anlat bakalım gezegenleri. Başka ne gibi bilgiler var adamın dibi bizim bilmediğimiz?
Başka evrenin sonu yok.
Peki dünyaya en yakın gezegenleri sıralasana ya da güneşe en yakın, nasıl istersen.
Güneşi. Merkür, Venüs. En uzakta Uranüs, Neptün.
Hı. Oo, gerçekten mi? Sen ne kadar çok şey biliyorsun. Aferin adamın dibi.
Baba.
Ay peki nasıl bir gezegen? Bir bilgimiz var mı Ay'la ilgili?
Ay. Ayda uzay var. Uzaylı var.
Uzaylı mı var?
Onu da daha bilmiyoruz.
Duymaz olaydık bunu.
Olabilir.
Peki Ay dünyaya yakın mı? Böyle bilgileri biliyor musun?
Çok da yakın değil aslında.
Çok yakın değil mi? Dünyaya en yakın gezegen Ay mı?
Ya hayır, o gezegen değil.
Oo, gezegen değil mi?
O uydu.
Ne peki?
Exit'e geldik. Woo, uçuyoruz. Uçuyoruz, uçuyoruz.
Babacığım, inekleri niye uzaya göndermiyorlar?
Alkış. Niye?
Çünkü saman yolunu yemesinler diye.
<laughs> Adamın dibi Hedwig bile güldü ya. Ne güzel bir espri.
Ya ben bilirim böyle güzel.
Arada bize böyle güzel espriler yap adamın dibi ya. Gülmeye çok ihtiyacımız var gerçekten.
Tamam. Yok bence.
Var var.
Yok yok.
Senin olmayabilir de bizim var. Sen bizi güldür, olur mu? Bir espri daha yap adamın dibi.
Baba limondan sonra ne gelir?
Limon bir.
Nereden bildin?
Bilmez miyim ya? Bu çok basitti.
Babacığım.
Evet.
Adamın bir Japon yapıştırıcısı almış ama hiç kullanmamış. Neden?
Neden? Vallahi bunu bilemedim.
Çünkü yapıştıracak Japon bulamamış.
Allah'ım ya. Buradan git. Evet. Evet, evet. Atla aşağı. Şimdi alttan.
Oh.
Ya, ya.
Sonuna geçtim. Hedwig de dans ediyor.
Ya, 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 ya.
Hedwig niye dans ediyorsun?
Hedwig heyecanlandı.
Aa!
Kaç bölüm kaldı adamın dibi?
Nereden bilebilirim? 65'te bence boss var.
Şu an kaçtayız?
Nereden bileyim? 56 mı? 57.
Gerçekten mi?
Evet. 46'ydı ilk bölüm 46. Ya ne kadar oynamışız hesaplasana.
11 bölüm o zaman adamın dibi. 4 bölüm kaldı senin dediğine göre, doğru mu?
Nereden bilelim?
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Bakayım mı?
Hayır.
58, 58'deyiz. Bacım,
Yes my son.
sana bir şey diyeceğim.
Tell me. I'm listening.
Bana İngilizce günleri sayar mısın? İngilizce.
Dedey, bedey, sedey, sedey.
<laughs> Gerçekten ama biliyorsun.
Bilmiyorum adamın dibi nereden bileyim ya.
Doğruyu söyle. İşte
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
evet. <laughs> O.
Woohoo! Dın, dırırın, dın, dın, dı, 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 dın.
Uhu. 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 Bak bu son bölüm. Diğer bölüm boss.
Nasıl bir boss ya?
Bilmem.
Hadi hadi sana güveniyorum hadi.
Galiba. Ama galiba. Galiba bu.
Bak Hedwig sana böyle heyecanlı heyecanlı bakıyor.
Yok.
Duygusal duygusal.
Duygusal bakma.
Diyor ki adamın dibi şu boss'u bir yense de biz de rahatlasak diyor.
O kadar da çok yok.
Köyüme geri geçsem diyor. Hogwarts'uma geri dönsem.
Hogwarts'ını çok mu seviyor?
Evet. Oh.
Ay üzülüyor.
Ne bileyim ben. Ne bileyim ben. Bakalım adamın dibi ne yapacak arkadaşlar. Hedwig de heyecanlı. Babik de heyecanlı. Adamın dibik de heyecanlı.
Adamın dibi benim.
Oo, çözdün. Evet.
Boss!
Yavaş yavaş. Boss'a doğru uçacağız arkadaşlar.
Yes! Boss!
Yeah! Çok janti ya.
Bu mantı bu manti yani mantı mı?
Manti janti gentleman. Mantıya benziyor. Kare mantı arkadaşlar.
Kara manti.
Hedwig çok heyecanlı. O da zıplıyor. O da zıplıyor.
Zıplayıp zıplayıp.
Kıvanca sarıldı korkudan. Adamın dibine sarıldı. Adamın dibine sarıldı.
Aa!
Adamın dibi de geçecek. Oo, dikkat et, seni sıkıştıracak mı yoksa?
Lazerler geliyor. Bakamayacağım, bakamayacağım, bakamayacağım. Şöyle bakayım. Heh. Çok şükür geri gittiler. Tam korkmuştum ki bak Hedwig de saklanıyor. Çok korktu. Hadi adamın dibi bir çözüm bul ya.
Aa. Aa.
Ay dikkat dikkat. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. 3 canı var sadece arkadaşlar. Bir saldırıda kaç can götürebiliyorsun adamın dibi?
Hayır. Bir. Hadi oh. Yok.
Ama nerede bu?
Gelir.
Gelir mi?
Ya hayır.
Geliyor, yine geliyor, yine geliyor. Dikkat et adamın dibi ya.
Ha.
Aa, yavaş yavaş yavaş. Yavaş, çok heyecanlanıyorum senin yüzünden, yavaş. Kaç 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 kaç.
Nasıl geliyor? Takla atıyor.
Takla atarak geliyor. Yer çekimine meydan okuyor adamın dibi.
Ben okumuyorum. O okuyor.
O okuyor, ona söylüyorum zaten. Ondan bahsediyorum.
Ne?
Kaç. Allah Allah Allah. Savula savula geliyor.
Bu ne? Bu ne?
Kaç, öleceksin. Tekle geçmen lazım.
O.
Aferin adamın dibi. Son canı var. Kaç. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Şimdi kaç. Şimdi kaç. Şimdi kaç. Sence geçebilir misin?
Evet!
Yes! Hikaye izliyoruz. Vay be, neler olmuş burada.
Tüm kareleri aydınlattık. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer izleyip de sevdiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açıp bir arkadaşınıza paylaşmayı unutmayın. Ve şimdi kalp kalbe sevgi ve bye.
Kalp kalbe, sevgi sevgiye ve bye.